Merhabalar, ben Fulya. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim sahur için nefis sebzeli ve peynirli kaşık dökmeleri olacak. Yumuşacık, böyle yapması da kolay, çok da lezzetli, pratik bir tarif. Deneyin diyorum ve malzemelere geçiyorum. Malzemelerim şöyle: iki yumurta kullanacağım, bir su bardağı yoğurt, bir çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağ, bir paket kabartma tozu, bir buçuk su bardağı un, biraz maydanoz, biraz da peynir kullanacağım. Bir tane de kırmızı biberim var. Önce yumurta, sıvı yağ ve yoğurdumu çırpmakla başlıyorum işe. Çok yağlı olmuyor, onu baştan söyleyeyim. Çırparken biraz yağlı görünmüş çünkü. Tuz ekledim içine bir tatlı kaşığı kadar. Şimdi unumu da ekleyeceğim. Şöyle çırparak karıştıracağım. Hepsi güzelce karıştıktan sonra bir paket kabartma tozunu da ekleyeceğim. Şöyle kaşıkla daha kolay karıştırırım. Sahurda, kahvaltılarda, e, böyle ikindi çaylarında çok e, kolay, pratik ve nefis giden bir tarif oluyor. Sevdiğiniz şekillerde yapabilirsiniz. Benim kullandığım malzemeleri kullanmadan maydanoz yerine, biber yerine farklı şeyler koyabilirsiniz sebze olarak. Ama ben çok yakıştırdığım için biber maydanoz kullandım. Doğradığım biberleri de ekledim. Maydanozları da ekliyorum. Bu arada peynir olarak ben lor peyniri kullanıyorum. Bir kase, ama isterseniz beyaz peynir, kaşar peyniri vesaire sevdiğiniz başka peynirlerden de kullanabilirsiniz. Artık bütün malzemelerimi ekledim. Şimdi karıştıracağım son bir kez. Ondan sonra kıvamını da gösterip pişirmeye başlayacağım. Kıvamı da böyle koyu bir kek harcı gibi oluyor. Çok cıvık olmuyor. Bu hale geldikten sonra artık pişirmeye hazır. Yapışmaz tabanlı bir tava kullanmanızı öneririm. Tavamın içine bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ koydum ve fırçayla onu sürüyorum tavanın her tarafına. Ee, her yaptığımda böyle yağlayacağım. Ekstra yağ dökmeyeceğim. Sadece fırçamı yağın içine batırıp süreceğim. Onu da göstereceğim birazdan. İlk yaptıklarım daha yağlı oldu ama diğerlerinde sadece fırçayla hafifçe sürdüm. Onu da kısaca gösteririm birazdan. Şimdi hazırladığım harcı böyle iki tane kaşık yardımıyla pratik bir şekilde tavaya döküyorum. Şöyle çevresinde düzeltiyorum kaşıkla daha düzgün dursun diye. Çok fazla ellemeden bu şekilde pişireceğim. Ocağımın altı da çok harlı değil. Ee, elektrikli ocakta yapıyorum zaten, en kısa getirdim ben. Siz de lütfen kısıkta yapın. Şöyle ara sıra bir spatula yardımıyla altını kontrol edebilirsiniz. E, kalın bir kaşık kullanırsanız çevirirken biraz zorlanabilirsiniz. O yüzden benimki gibi ince bir spatula ile yaparsanız çok kolay olacaktır. E, altları da istediğiniz gibi piştiği zaman şöyle bir e, hareketle pıt arkasını çevirebilirsiniz. Bir de arkalarını pişirdikten sonra artık servis etmeye hazır olacak zaten. Bir seferde çevirmeye özen gösterin ama dağılıp şekilleri bozulmasın. Çünkü çok güzel oluyorlar bence böyle.
İki tarafı da piştiğinde artık alıp servis edebilirim. Böyle kontrol ediyorum. Daha pişmemiş. Biraz daha bekletiyorum. Çok da hafif oluyor. Ben çok seviyorum bu tarifi gerçekten. Denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi fırçamı sıvı yağ batırıp tavama tekrar sürüyorum. Ya çok fazla yağ olmasına gerek yok tavada. Şöyle bir sürmeniz yetiyor. Yağladıktan sonra yine ilk yaptığım gibi iki kaşık yardımıyla dökeceğim tavaya ve pişireceğim. Daha renkli sebzeler de kullanılabilir aslında. Görüntüsü daha güzel olabilir o zaman. Yine aynı şekilde bir tarafları piştiğinde arka taraflarını çevireceğim. Ondan sonra da hepsini hazır edip servis edeceğim. Bu arada harcımın bir kısmını şöyle cam bir kaseye koydum. Kapağını kapatacağım. Bu şekilde buzdolabında muhafaza edeceğim. E, kalanı da yarın pişireceğim. Size böyle yapabilirsiniz. Bayağı bereketli bir tarif. Yarısını kullandım. E, çıkan ölçüyü de en son göstereceğim zaten. Şimdi arkalarını da çeviriyorum şöyle. Umarım hoşunuza gider. Videomu beğenirsiniz. E, denerseniz mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Hoşunuza gittiyse bir tane kırmızı kalp bekliyorum. Çok lezzetli oluyor. Deneyin diyorum. Şöyle arkalarını da gösterip veda ediyorum. Bu arada beni Instagram'da da takip etmek isterseniz Happyfoodss adıyla bulabilirsiniz. Bu kadar çıktı verdiğim e, tarifin yarısından. Hepsini yaparsanız bunun iki katı çıkacaktır. İçini de şöyle kısaca göstereyim ve yeni videolarda görüşünceye kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın diyeyim. Görüşmek üzere.